Şeyini gördüler <laughs> diyorsun.
Ay, şaka gibi bir bağlantı ama olabilir.
Dizi de yani şöyle de Fatih dizi de 2 hafta çekimlere ara verdi bayram nedeniyle.
Olabilir.
İşte biz dizinin geri kalanını Yılmaz Erdoğan'ın Köyceğiz'deki evinin içinden izliyoruz diyeceğim ama yani orayı kale gibi yaptı.
İşte yani şey oldu, realitede
Kaleyi içten birisi yıktı.
dizideki beklediğim şey realite olarak kendi evinde göstermiş gibi oldu bize.
Dün bir takipçimiz de şimdi evet sen de seyirci olarak bak böyle algılıyor.
Ne yazık ki. Evet, ne yazık ki. <laughs> Doğru. Ama ben şurada bir şey söyleyeyim.
Evet. Çok dikkatliyimdir ama ben seyirci olarak.
Evet tabii.
Yılmaz Erdoğan bu haberlerden dolayı üzülmüştür. Müge'nin dediği gibi canı sıkılmıştır.
Tabii ki.
Canı sıkkındı.
Doğal olarak canı sıkılmıştır.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bir daha tekrarlıyorum. İzni olmadan karşı tarafın, bunu her kim yaparsa yapsın, kadın erkek hiç önemli değil. İzni olmadan mahremi paylaşmanın çok ama çok büyük bu arada cezası var.
Ha o çok
Bilişim suçlarda da karşılığı var, cezası var.
yanlış. Yanlış.
Tabii şikayette
Yanlış.
Müge, belki de şikayette
bulunursa hiçbir kesinlikle cezası var.
Şimdi bu
bulunacak Yılmaz Erdoğan.
Evet.
bizim Pınar'ın programında çıktı değil mi bu kızcağız?
Pınar Kerimoğlu.
Pınar, ben onu, Pınar benim arkadaşım olduğu için gördüm onu.
Hı.
Hı hı.
Soruyorlar sonra inkar edildi gibi bir şey oldu orada.
Hı.
Yani aşk yaşıyoruz dedi kız.
Hı.
Ben onu, o bölümü gördüm. Aşk yaşıyoruz dedi.
Evet evet. Tabii.
Fakat sonra inkar edildi bu taraftan.
İşte aşk yaşıyoruz dedik. Yılmaz Erdoğan evet ona çıldırdı.
Dediğim gibi intikam ve
Ha.
ispat.
Evet.
Ya şimdi kadınlar da şöyle bir şey olmuyor mu? Yani sen aşk yaşıyoruz deyip hayal dünyanda yaşadığın bir ilişki de olabilir ki hani onu da bilemeyiz. Ama karşı taraf sana telefonlarını açmıyorsa, sana geri dönüş yapmıyorsa sen bir kadın olarak, bir insan olarak bir kere karşı tarafa şöyle bakarsın.
Baş değil.
Yok ya, bu burada bir ilişki yok, bu ilişki değil.
Baş değil.
Karşı taraf benim telefonlarımı açmıyor, beni muhatap almıyor. Ha aranızda başka bir şey, hani başka bir durum vardır, onun karşılıklı konuşması vardır. Yani bir masaya oturma durumu vardır. Eyvallah ama bu telefonu açmadı diye
Baş değil, hayır. Hayır, baş değil.
Evet.
Bu flört etmek.
Ya bir de şöyle bir durum var. Şimdi daha önce de programımıza konuk etmiştik Cansu Taşkın'ı. Daha önce programımıza konuk etmemizin nedeni neydi? Mustafa Sandal'la yazıştığını iddia ettiği mesajları ortaya çıkmıştı kendisi.
Kendisi mi söylemişler?
Mustafa Sandal yok öyle bir şey dedi. Daha da ötesi dünyaca ünlü futbolcu Cristiano Ronaldo ile olduğu iddia edilen, daha sonra onun montaj olduğu da ortaya çıktı. Bana dedi Cristiano Ronaldo mesaj attı, beni
Oh my God.
herkes yazıyor bunu.
davet etti. Ben özel davetini kabul etmedim. Diyoruz ki kızım bak emin misin? Yok yok ay evet, sonra ortaya çıktı ki tabii öyle bir şey yok. Kesip montajlama falan. Şimdi geçmişte de böyle bir hikayeyi sırtında taşıdığı için olaylar tabii
İster istemez.
Ama sonuçta şu var.
o değerlendirilirken Cansu Taşkın başka bir kafa, başka bir şeyle değerlendiriliyor.
Peki sonuçta şu var. Bu güzel hanımefendinin bu söyledikleri ve yaptığı eylemleri kim ne kadar kale alıyor? Ne kadar dikkat alıyor onu düşünmek gerekiyor. Yani ben inanın bir şey söyleyeceğim.
O da kendi gündemini bir şekilde yaratmış oluyor.
Gerçekten şu sosyal medyadaki herkes artık, çünkü dünya geneline bakınca böyle bir istatistikler
Hı.
Hı.
yapılmış ve biz çok yıpratan, çok tüketen bir toplum olduğumuz için özellikle magazin ve bu tür şeylerde çok bayağı ve kötü kullanım Türkiye'de var.
Hı.
Bunu yani ben değersiz buluyorum bu haberi ve konuyu.
Hı. Evet. Ama kimi de ekmek parasını işte ya da gündeme gelme telaşını bunun üstünden götürüyor.
O yüzden lütfen bu sosyal medya işine biraz daha dikkat etmek gerekiyor. Bu konuda sevgili Sayın Şebnem Bursalı'ya buradan <laughs> seslenelim bari.
Seslenelim vallahi.
<laughs> Çalışıyor mu?
Çünkü bu konuyla ilgili mecliste araştırmaları var bildiğim kadarıyla.
Tamam. Araştırmalara son hız devam etsin.
Sevgiler buradan.
Evet.
Sevgiler. Ona da buradan çok sevgilerimizi sunuyoruz.
<laughs> Sayın...
Ve Cansu Taşkın'dan bir açıklama geldi. Açıklamayı da size okuyalım.
Evet.
Değerli basın mensupları, birkaç gündür hakkımda Sayın Yılmaz Erdoğan'ı da ilgilendiren bir takım mesnetsiz yalan haberler yapılmaktadır. Şimdi satırı durdurup yorum yapacağım. Çünkü mesnetsiz yalan haberlerin kaynağı acaba nedir?
Bence yap Müge.
Biz basın mensupları durup dururken Yılmaz Erdoğan'ın evinde öpüşme
Hadi canım.
Evet.
görüntüleri Cansu Taşkın diye bir şey ortaya atmadık. Bunu senin kardeşin Elif Vurgun'un
Mesnetsiz yani.
Evet.
sosyal medya hesabından ve senin Pınar Kerimoğlu'na yaptığın açıklamadan öğrendik. Dolayısıyla haberin kaynağı sen ve bu açıdan kullandığın kardeşin. Maalesef doğru ve güvenilir bir bilgiye ulaşılmadan, şahsımla görüşülmeden ya da Sayın Yılmaz Erdoğan'la da görüşülmeden şüpheye dayalı yayınlar ve yorumlar yapılması yayın ahlakı ile bağdaşmamaktadır.
Aa,
Acaba senin Yılmaz Erdoğan'ın evinde öpüşürken görüntülerinizi kardeşinin sosyal medya hesabı üzerinden yayınlaman, Yılmaz Erdoğan'ın o özel durumunu ifşa etmen ne kadar ahlaklı?
Paylaşıyorum.
Bize ahlak öğretiliyor ya burada. Ahlaklı ve etik değil diyor. Nitekim magazin dünyasında yapılmış olan bu tür mesnetsiz haberler kamuoyunda gerçekmiş gibi algılanmakta.
şaştım kaldım.
Kamuoyuna bu haberleri ve görüntüleri sunarken bir de kardeşinizle şöyle mesajlar yazıyorsunuz. Aa, magazin gündemini belirledik. Paralel evrende falan mı yaşıyorlar acaba, yoksa ben mi bugün itibariyle Mars'a gittim oradan yayın yapıyorum?
Ya Mars'tasın daha.
Evet, algılanmakta ve dolayısıyla şahsım ve ailem mağdur olmaktadır.
<laughs>
Aileni de Yılmaz Erdoğan'ı da kendinizi de hatta kendini de mağdur eden sensin.
Sizsiniz.
Çünkü bu işleri servis eden sensin. Özetle mesnetsiz, mesnetsize takılmışlar. Bu tür yalan haberlere aşk yaşıyoruz diye Pınar Kerimoğlu'nun programında <laughs> açıklayan sensin. Son verilmesine,
Ama ben de gördüm.
Evet.
aksi takdirde ilgililer hakkında yasal yollara başvuracağımı kamuoyuyla paylaşmak isterim. Nasıl bir yasal yol? Dua edin de Yılmaz Erdoğan sizi mahkemeye vermesin, dava açmasın.
Ya burada asıl konuşması gereken, asıl yasal yollara başvurması gereken kişi Yılmaz Erdoğan olması gerekirken ki siz onun hayatını ona sormadan mahremiyetini ifşa edip hukuki terimleri de böyle üç kelimeyle siz matah bir basın açıklaması yapmış gibi basın açıklaması yapıyorsunuz.
Çok kızdı.
Gerçekten <laughs> zeka ve akıl ve bedeninize, ruhunuza verdiğiniz değer nerede sizin ya? Kardeşiniz, sizin kardeşiniz yorum yapıyor. Sizin kardeşiniz bu videoları servis ediyor. Karşınızdaki insanların zekasını küçümsemeyin.
Evet.
Hiç küçümsemeyin.
Yani inanılır gibi değil ama bu şahane dava açacakmış ya, bu şahane davayı bizzat izleyeceğim yani hiç kaçırmam böyle de.
Allah Allah.
Açılmasını isterim. Ben de görmek isterim.
Gönül isterdi ki sizin, gönül isterdi ki siz bir kadın olarak, iki kardeş olarak gerçekten kendi değerinizi bilecek şekilde davranışlar sergileseydiniz.
Ya ne açılması ya, açılabilir mi ya?
Videoların içeriğinde, videoların paylaşım anının kararının verilmesinde siz bir kadın olarak o değeri kendi içinizde bir öz saygınız, öz değeriniz olsaydı, oluşsaydı. Çünkü bir kadın olarak siz ikiniz de benden küçüksünüz, Müge'den de küçüksünüz, üzülüyoruz. Üzücü bir durum bu. Ama akıl verme kısmında herkes yerine haddini bilecek.
Evet.
Bu da kariyer şey
Var. Ha.
Benim bozuldu ya.
yani kariyerlerini yani sosyal medyada işte ne diyorlar?
Hı.
Bir şey, influencer mı oluyor?
Evet evet. Ha, sosyal medya fenomeni.
Allah Allah.
Yani bu çok iyi bir şey getirmez böyle bir şey.
Getirmez tabii ki,
Getirmez tabii ki.
Çünkü bazı insanlar vardır bir ülkenin değerleri, yani Yılmaz Erdoğan da bunlardan biridir.
kendilerine zarar günün sonunda.
Hı.
Yani bu saygı duyulan, sevilen bir sanatçı o. Yani ne olursa olsun insan bir sanatçı olamaz.
Evet.
Bu gerçek sanatçılar, emek vermiş, yazan, çizen, düşünür böyle bir insan.
Tabii ki.
Bu tür, onunla ilgili bu tür kötü haberler kimseye bir şey getirmez. Bir şey
Evet.
Hiçbir şey getirmez.
olmaz.
Yılmaz bir de şöyle bir şey, genç bir kadın için ne kadar kötü ki kariyerini ifşalarla inşa etmek.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Hiç. Evet. Evet.
Bundan sonra Yılmaz değil, Ahmet değil, yanına yaklaşan herkes artık bu kız beni de mi ifşa edecek diye yanına doğru dürüst insan yaklaşmaz. Bu onun hayatını ne kadar zora ve kötüye götüren bir de.
Aynen.
Hadi sen şunun üstüne bir hadi yap bize.
Evet.